Arkadaşlarımla pasta yapıyorum. Ah, sabah olmuş. Ne kadar güzel bir sabah. En iyisi elimi yüzümü yıkayayım. Sonra da kahvaltıya geçerim. Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi mutfağa gideyim. Bakayım kahvaltı hazır mı? Aa, annem uyanmamış ve kahvaltı hazır değil. Neyse ben kendime bir tane ekmek kızartayım, bana yeter zaten. Ha, ekmek de kızarmış ama tekrar kızartayım çünkü soğumuş bu. Evet, kızarttım. Şimdi tabağa koyabilirim. Tabağa koydum, şimdi yiyeyim. Çok güzel gözüküyor. Hayatımda ilk defa bu kadar lezzetli bir yemek yaptım. Daha doğrusu yemek değil ama yine de tadı çok güzel. Ekmek de yemek sayılır. Zaten yemek. Of, kafam gittikçe karıştı. Neyse ben bunu yiyeyim. Bu da hemen bitti ya. Neyse. En iyisi ablamı uyandırayım. Abla, abla, abla. Efendim kardeşim, ne oldu? Abla ya sabah olmuş ama ben sadece annem uyanmamış, kahvaltı hazır değil. Ben sadece kendime ekmek kızartıp yedim. Sen de yemek yiyecek misin? Ha, yok ya, ben dışarıda bir şeyler yerim. Of, annem buna hiç izin vermez ama neyse. Ben çıkıyorum. Çantamı alayım şuradan. Üstümde giyineyim. Giyindim. Kardeşim bugünlük senin kıyafetini giydim ama... Ya abla bugün onu ben giyeceğim. Çıkar şunu. Hadi bay bay. Ya of abla ya. Of, gitmiş bile. Neyse. Ben de küçük kardeşimi uyandırayım o zaman. Kardeşim, kardeşim. Piş piş. Uf, ne oldu abla ya? Niye sabahın köründe uyandırıyorsun? Ne sabahın körü be, saat 10. O 10 çok erken ama. Ya şaka yaptım tabii ki 11. Uf, tamam ya. Ne oldu? Annem uyanmamış. Annem uyanmamış ve yemek yok. Sana ne yapayım? Hiçbir şey. Ben aç değilim çünkü. Peki ben içeri gidiyorum. Of ya, niye benim rüyamı böldün? Ne güzel rüya görüyordum. Pasta yiyordum rüyamda, hem de kocaman pasta. Pasta mı? Evet pasta, hem de kocaman 3 katlı. <gasps> Aklıma çok güzel bir şey getirdin kardeşim. Çok teşekkürler. Ne oldu ki şimdi ya? Ay oyuncağım düştü ya. Üf, anlamadım. Neyse ablam her zamanki gibi bir şeyler yapacaktır. Uyuyamıyorum ki Allah'ım ya Rabbim. Kardeşime ne kadar teşekkür etsem azdır. Bugün en iyi arkadaşlarımı çağırıp onlarla beraber pasta yapacağım. İlk önce en iyi arkadaşımı uyandırayım. Ya, evine gideyim.
Tık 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 tık. Uf, ne oluyor ya? Uyuyordum ne güzel. Çıkırt. Uf, kanka ya sabahın köründe niye uyandırdın ki şimdi sen beni? Kanka aklıma çok güzel bir şey geldi. Yani kardeşim getirdi diyebiliriz. Ne geldi kanka aklına? Üç katlı bir, yani üç katlı yapamayız muhtemelen de pasta yapalım mı? Kanka. Ama nasıl yapacağız? Malzemeleri gidip marketten alabiliriz. Tamam, tarifte YouTube'dan bakarız artık. Evet. Hadi o zaman öbürküler ya da ikimiz gidelim, sonra öbürkülerini sizin eve çağırırız. Tamam. Hadi markete gidelim. Huu. Geldik. Üf, kanka niye oraya bindin ya? Ben binecektim. Kanka zaten boyumuzdan büyük araba, ne yapacaksın buraya binip ya? Ben öylesine bindim. Tamam, o zaman reyonlara bakalım. Kitap, makaron, donat ama kafamızdan büyük. Evet, pasta sosu. Tek ihtiyacımız buydu. Bu tam makaron mu bilmiyorum. O yüzden bunu da alacağım. Pico. Defterde alalım mı kanka? Alalım bence. Kullanırız ikimiz. Aha, burada bir tane daha defter var. Bunu da alalım. Tamam. Şuralara da bakalım. Burada oyuncaklar var. Aha. Güzel bir gözlük, bir deneyeyim mi? Dene kanka. Kanka bana büyük oldu ama sen de dene bir. Tamam. Kanka ben bunu beğendim ya. Güzelmiş bu. Ben bunu alacağım. Tamam kanka. Hadi o zaman ödeyelim. Geri dönüyoruz çünkü bir şey unuttuk. Ya pastayı sütsüz nasıl yapmayı düşünüyorduk ki biz? Şuradan hemen süt alalım. Şimdi gidebiliriz işte. Evet, bütün her şey hazır. Evet, şimdi arkadaşlarımızı çağırabiliriz. İlk önce ben gideyim. Uf, ben de geliyorum tabii ki. Ama biraz kitap okuyayım. Aa, kim geldi ki bu saatte? Çıkırt. Anne biraz sesini... Arkadaşlar daha demin bir ses geldiyse yani ben konuştum. Özür dilerim. Neyse devam edelim. Aa, hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Ben arkadaşımı çağıracaktım da. Tabii ben hemen çağırayım. Geldi. Efendim kanka. Da çok çok fazla neyse. Ne yapacaksınız siz? Bizim eve gelebilir mi diye soracaktım da. Tabii gelsin. Tamam gelirim. Hadi görüşürüz anne. Ama çok geç kalma kızım. Tamam anne. Hadi görüşürüz. Çıkırt.
Kanka ne oldu? Evde pasta yapacağız, hadi hadi. Pasta mı? Pasta mı? Ne pastası ya? Gel buraya. Of, bizim eve girmek kolay olacak. Çünkü bende anahtar var. Çık. Ay, bizim oda burada değildi. Kardeşim. Of, ne oldu? Bu arada uyurken yere düşmüşsün. Fark ettin mi? Evet, fark ettim, biliyorum. Şey, gel hadi gel. Ya nereye? Evet, bütün kızlar toplandık. Aynen. Şimdi pasta yapmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar bu arada bu makaron değilmiş, bu bir kutuymuş böyle. İçinde de pasta için gerekli bütün malzemeler var. Hadi o zaman pasta yapmaya başlayalım. Pasta yaptıktan sonra... Oha, çok güzel oldu. Arkadaşlar bu arada bütün malzemelerden fazla kaldı. O yüzden onları kenara koyduk. Çok güzel oldu ya. Çok tatlı. Şuna bakın. Ay, çok tatlış. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.